Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün KRİSS ile oynayacağız arkadaşlar. altmış beş doğruluğu olan hafif makineli tüfeğimizle oynayacağız. Duallik yapacağız. Dualcilik. Ve uzun koşalım. Böyle bir surprise bomba. Bu gitmedi. Birisi kurulumda herhalde.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Duallik şeyim, bombam da bitmiş.
Üç kişi.
Orada ortalıkta gezmeyeceksin kanka. Yakalanırsın. Köprü geçebilir miyim ya? Orta geliyorlar herhalde. Ya şu beni yavaşlattı ya.
Tam kafadan. Üç kişi.
Hadi lan.
Bomba kuruldu.
<laughs> Abi. Ulan var ya. Çok iyi perde. Böyle en öndeyim. Orta bir var. Nasıl ya? Bombanın beni görme olasılığı düşük ya. Helal. Oğlum her sis var lan.
Kur kur.
Bomba kuruldu.
Beni arkalayacaktı da olmadı. Kill alamadık la. Şaka gibi. Keşke o A'daki kurulumdaki adamın üstüne atlasaydım ya.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Murat boşaya oynadık.
İki kişi. Üç kişi.
Ses aldım. Ay vay.
Bomba kuruldu.
Tam burada atladı. Biri şurada çakır.
Bomba patladı.
Gelmedi ya. Canım az olmasa üstüne oynayacaktım ha.
Görev başarılı.
Tek oynuyoruz abi, çok iyi. Aferin.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Ayvayı yedik. Burada. Buradan gelirse yandım.
Kafa avcısı.
Ya abi <laughs> hadi be. Kafasına sıkıyorum ya. <laughs> Neyse sağlık olsun. Bir roundda da bir şey olmaz.
Bomba imha edildi.
Bu ne abi şimdi? Bu neyi anlamadım yani.
Görev başarısız.
Hava mı atıyor? Helal lan sana kak. Adamsınız lan siz. Benim vereceğim cevapları verdiniz bana. Sizin şeyinize beton yetmez. Anana avradın aşağı indi sandım ya.
İki kişi.
Biri burada ya herhalde. Bakayım. Kurulumda. Aynen ikisi de burada. Ben gidebilirsem B'ye gideyim. Gördüm birini orada.
Üç kişi. Bomba kuruldu.
Lan! Abi benim baktığım yerden beni vurdu herhalde. Ya da ayağım görünüyordu.
Bomba imha edildi.
Canım bir kalması iyiydi ya. Neyse uzatıyoruz maçı da kilimiz de güzel yani.
Görev başarısız.
Video da uzuyor maalesef arkadaşlar. Sabaha kadar izliyor. Benden mi bahsediyor la bunlar?
Tam kafadan.
La gelin lan. Biri bitiriyor maçı. Sen kurma oğlum, sen uğursuz.
Bomba kuruldu. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Bomba imha edildi.
Ananı ya. Abi böyle bir şey yok ya. Ayağına vuruyorum ya.
Görev başarısız.
Ah ah. Takımla ne yapabilirim ki abi? Lan takımı sırtladım. Daha böyle bir şey yok. İşte şu an kanser oldum ya. Geldi. Ee, öldünüz oğlum. <laughs>
Kask koruması. Tam kafadan. Üç kişi.
Bak. Vallahi görmedim ya. Oğlum gitmişim ya. Ah be. Şu V C olay beni bitirdi ya. Yenildik abi, vallahi yenildik ha. Ucundan döndürsek iyi yani. Adamlar şurada ya. Dibimize kadar geldiler.
Tam kafadan. İki kişi.
Lan? Oğlum onu vurmadılar mı ya? Cidden mi ya? Yok abi, yapabileceğim hiçbir şey yok. yüzde doksan dokuz yeniliriz. Abi, hadi lan. Berabere şu an. Lafımı alıyorum abi. yüzde elli yüzde elli şu an. Ay, lan ağa gitme sakın.
Abi sağ sol yapsana, adamın üstüne niye rushlıyorsun? Derya'nın bir kili var abi. Hadi Derya şunu iki yap. Oğlum ses kasmadı belli oldu. Lan ardı ardına iki round ölmezsem var ya. Bitmişti ya. Geldi lan, sağına bak lan.
Bomba kuruldu.
Lütfen duy. Yakın kanka.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Abi anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Valla sinir oldum ya. Şuradan da hemen kullandığım ünvanları göstereyim arkadaşlar. Silah tepme artı dört taktım. Vahşi yaratık. Uzman nişancı taktım. E, mermiler doğru gitmesi için dualde. E, bunu da takabilirsiniz ama bunda karakteri yavaş gidiyor. Ben kırmızıda rush atacağım için bunu denedim. Dualde bas çek yaparak güzel gider arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ayrıca açıklama kısmındaki linkten yüzde sekiz indirim, VatanGame linkinden yani yüzde sekiz indirim artı bonus site bakiyesi alabilirsiniz. Harcama yaptıkça kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hem de indirimden yararlanıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.